Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan ve yepyeni yenilenmiş, reworklenmiş Mister Bizi Rammus Baba'yı oynuyoruz arkadaşlar. Bu videoda full full A P kazacağız. Yeni ultimiz acayip uzaklara zıpladığı için bir daha ayakkabı yırtıcı aldım. kırk beş kilometre öteye şey yapmayı düşünüyorum, ulti atmayı. Nick'ini görmüyorsunuz şu anda, yanımda bir tane Lux oyuncusu var. Acaba kim? Oy! Oy, ne güzel komboya bak. <laughs> Şu da orijinal burada. Oy yat lan. Bum. <laughs>
Hello.
Acaba kim? Bu kimdir? Who is this?
O da kimdi? Kim o öyle?
Evet arkadaşlar, uzun yıllar sonra en son galiba bir yıl falan önce video çekmiştik. Buğra var yanında sah.
Merhaba.
Yine Lux oynuyorsun gördüğüm kadarıyla Buğra.
Bir süredir oynamıyorduk. E, feedlememek için elimden <laughs> geleni yapacağım.
<laughs> Popişko Tolga yazıyor adam. <laughs> İçinden geçecekler. Şimdi seni ben sanıyor olabilirler. Bu güzel, mutlu edici bir şey. Oo, sonunda ilk defa ben Fox yemeyeceğim. YouTuber geldi maça beyler.
Ne yapıyorsun?
Lux kanalı var. Tamam. <laughs> İçinden geçsinler de bir senin. <laughs> Oyunbros. Kanal isim.
Heh, bak şimdiden şimdiden geldi.
Şimdi, <laughs> Şimdi senin bir içinden geçsinler de ben de rahat rahat bir oyunum oynayayım. Oh. Oh. Gördüm videosunu. O sen misin diyor bak sana.
Yandık, perişan olacağız.
<laughs> Oha diye. <laughs> Ya ulan mis gibi adam, çiçek gibi adam. Kalbini kırıyorsun adam, biliyorsun. Şampiyon seçiminde niye küfrettin sete? Bunu söyler misin peki?
Ne?
Şu an izleyicilerimize.
Ben, İnanılmaz, ben böyle karalama görmedim.
Ha? Ramazan Ramazan niye şampiyon seçiminde adamın annesine küfrettiğini sorabilir miyim?
Canım arkadaşlarım, güzel oyun geçirelim dedim ben.
Hayır. Aha aha geldim. Gelememişim, tamam. Buradan şu Fiora'ya bir gidelim ya. Geldim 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 geldim. Evet. Hayalette bastık. Sıçrasını atmış mı acaba? Aldım aldım aldım. Oğlum lan Kabil. Yapma bunu ya. Kesmiştik adamı ya. Bura nasıl gidiyor aşağısı?
Biz bu oyunu biliyoruz.
Biliyor musunuz siz oyunu?
Artık bilmiyoruz.
<laughs> Ne oldu, öldünüz mü?
Lan alıyorduk, nasıl geçiyor dediğin saniye döndü her şey.
<laughs> Bak bak şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Ya.
Q artı ayakkabımda da Efsun basacağım. Flash'ı olmayan var mı o ikisinden birinin?
İkisinin de var her şeyi.
Oo.
Ama benim de Q'm var.
Ben nasıl ormancılık yapayım kardeşim böyle takıma? Geldim Caitlyn'e. Geldim. Geldim geldim geldim. Tık.
Tuttum mu? Tuttum be!
Tuttu.
Ben bu işi biliyorum.
Tık. Oğlum hani hiçbir şeyleri yoktu lan. Caitlyn hiçbir şey atmadı.
Ben onu tuttum. Benim iyi oyunum sayesinde. Korktu öyle.
Shaco'yu da mı kessek değil mi? Uğraşmaya gerek yok galiba şu an. Telefon çalıyor. Galiba reklamcılar sıfır iki yüz on iki. Dur merak ettim. Şöyle mikrofonu açayım. Efendim. Alo.
İyi günler hanımefendi.
Hanımefendi derken. <laughs> Hanımefendi diye giriyor telefona. <laughs> Ay.
<chuckles>
Çok ayıp değil mi sence Buğra? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya kadıncağız karıştırmış. Zeynep Adel sanmış.
<laughs>
Niye dalga geçiyor?
İyi, iyi günler hanımefendi.
<laughs>
Zed'e girelim diyor kata. Girelim kankam, geliyorum. Hayaleti de bastım. Selamun aleyküm.
Sana hemşerim, manyak mısın, ne boksun sen ya?
Gel buraya. Gel. Girdik oğlum sana. Girdik şu an. Öldün sen, yoksun ama kata da yok. Pıt tamam.
Ata da öldü.
Buradaki paralar da kimindir? Tabii ki de. Oh, en sevdiğim, en sevdiğim. İkisi birden ölünce çok mutlu oluyorum. Çünkü bütün farm ormancıya kalıyor. Çok güzel bir şey. Bir ormancının ıslak rüyası.
Nasıl bir...
Ne iyi ya, ne güzel değil mi? Aa, ultim geldi. Bura.
Haydi gel.
Çuf çuf. Beklesene dur. Bir base atıp geleyim mi? Şey yapacağım. A P alayım birazcık. Şey yüzük alacağım da M C için yük kasayım oradan. Tabii ki de gece tırpanı kasacağız. Sen tabii bilmiyorsun bu eşyaları değil mi? Ezik seni. Ya. Ben ben prosu oldum.
Ya
Tek atma prosuyum artık ben.
önerilende yazıyor işte. Alıyoruz biz de.
İyi günler hanımefendi.
Gel.
Geliyorum. Bak bak. Oh!
Oha!
Kötü attım ama. E bunu kesemeyeceğiz mi şimdi? Aha! Lan!
Ah!
Ulan Muğra. Lan!
Kaç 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 kaç.
Lan oğlum lan! Kaç lan!
Çabuk çabuk.
Tamam. Ben kaçar buradan. Kaçar mı bilmiyorum.
Lan set kaldı. Gariban ölüyor.
Tamam tamam. Ben kaçtım. Vallahi ölsün, yapacak hiçbir şey yok ona. Aha o da yaşadı lan. İyi ha. Bir şey diyeyim mi? Zorlarlarsa ne diyorsun? Kopya mı o?
Gel bakalım.
Şako orijinal. Lan. Tamam.
Yardım ederim.
Tek. Kes bunu. <laughs> Kesin lan. Lan kesin adamı.
Heal. Lan be.
O adam nasıl ölmedi ya?
Damage yetmedi.
Hı? Yok, girmem oraya. Şaka orada. Buğra o adamı kesmelisin.
Aa! Hangisi hangisi?
Za. <laughs> Soldaki soldaki manası az, manası az, manası az olan.
Şunda meteor var. Şu şu. Hayır bu bu.
Bu bu manası az olan ya. Doğru diyorum bak. Gerçekten bu bu arada. Oo.
Ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim.
Oo. Vallahi öldün gibi duruyor. <laughs> Tamam.
Koru beni.
E, tamam ya.
Koru beni.
Ölmezsin herhalde oradan da.
Oh, tamam. Sen ama kaçınıyorsun.
Lan. <laughs> Evet, ben biraz zorladım şansımı. Of, iyi eğlendik. Bak gerçekten de oymuş. Dedim sana. Dedim sana. Manası az olan dedim bak. İzle. Boom. Kopyo. Lan lan kopya.
Kopyayı öldürmeyi çok başardım.
Oo. O da öyle mi?
Aldı set.
Aldım onu. Aldım aldım. Ben alacağım. Ben alacağım. Sal. Lan! Lan! Ayakkabı bastım diye Q bozuldu.
<laughs>
Ne? Keseceğiz, keseceğiz. Keseceğiz onu.
Orada mı? Shield atarım.
Bak Q'sunu attı.
Biraz dayan. Tamam. Tanklıyorum. Tanklamıyorum.
Orada orada böcek var. Orada böcek var.
Aldım. Kafası
<laughs> Anne kafa yarıyor anne.
yanarak.
Ay. <laughs> Gerçek bir şako ölümü yani. Harbiden olması gereken oldu. Yanarak öldüler. Geldim. Geldim geldim geldim.
R atabilirim. R var.
Şu an giremeyeceğim. Kes onu, kes onu. Helal.
Böyle oynayıverir.
Aha.
Aha, aha yakaladın.
Aha.
Sen ya yakaladın.
Yakaladım ki. Tık. Şu şu. Ay. Değilmiş. Değilmiş. Nerede? Ya.
Koş. Yakaladın, yakaladın, yakaladın.
Burada mı? Çarpamadım. Geri döndü. Geri döndü. Çarpamadım adama. Oo, şuraya gitmiş.
Şuraya mı döndü?
Oha. Yukarı tarafa gitmiş. Ya.
Kaçıyoruz mu?
Hayır, biz kovalarken onlar <laughs> kaçıyor. Onlar kovalarken biz kaçıyoruz. Bir de ben anlamadım ki bir şey buradan. Çok aşırı saçma.
Aha yine yanarak öldü lan şaka.
Şaka mı?
Yanarak öldü.
<laughs> Şako yanarak ölmek güzel mi? Şu ejderi bir alsak mı ya? Ne diyorsun? otuz beş saattir ejder savaşı yapıp duruyoruz.
Bakıyor cidden. Aa!
Ya.
Sen nasıl ne zaman bir şey dese tam tersi oluyor ya.
Gerçek mi bu ya? Harbiden yani.
<chuckles>
Oo, ben girerim yalnız. Çok sinirliyim şu an. Giriyorum, giriyorum. Bum.
Allah Ekber! Oha oha oha.
Of, of. Of. Ölürüm burada. Ay. Kalbim çıt, gözyaşı pıt. Onu da öldürün de yüzüye yük gelsin. Yok, ölmeyecek değil mi o?
<gasps>
Gel buraya. Gel lan. Şuna bir kişi vuracak mı acaba ya? Şu Kha'Zix'e. Tık. Oh be. Rahatladım ya.
Beni kıstırdılar. Alırsın onu be. Support'tan kaçılmaz.
Ve değil mi? Gel bakalım.
Nasıl vuruyor? Nasıl vuruyor?
<laughs> Hangisi lan?
Yanan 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 şu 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 şu.
Ya!
Kopyor değil aga. Ghost var. Oha.
Evet var.
Her şeyi bas ve R göm.
Bastım, bastım, bastım.
Uf üf üf beş lira beş lira.
Hop boy! Oy ne güzel komboya bak.
Hop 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 hop.
<laughs> Şu da orijinal burada. Oy yat lan. Yatır oğlum. Uf, çok iyi oldu. Oo, penta atıyor adam. Öldü mü? Penta penta.
Penta atamadı. Kim aldı?
Niye penta değil? Oo komboya bak.
Sen mi aldın?
Bilmiyorum ki.
Shaco'yu sen kesmişsin.
Of.
Güzel güzel alamadım.
Çok güzel komboydu ya.
İyi.
Ay. Bir keyfe geldim. Oğlum ne güzel olmuş lan Çağır. <laughs> Rammus da. <laughs> Aa, beton yetmez. Rammus'cum Reyni M Q. Geliyorum oraya. Geliyorum oraya. Geldim.
Ne combo?
Hop! <laughs> Oğlum ne kadar iyi.
Kombocu takımı oldu.
Çok güzel ya Çağır. Rammus yapma be diye. <laughs> Bir atlıyorum. Kaç vuruyor lan ultim? Set yemlesin bak, adamları toplayalım. Bastım. Geliyorum. Neredeler?
Şurada.
Bu ne lan? Hop ya. Oo.
Beklendin.
Evet ya.
<laughs>
Adamlar tedbirli oynadı bu sefer. Öldüm. Aa, çok tedbirli oynadılar ya. Oha.
Dağıldılar falan.
Set öldü ya. Aha oraya, oraya gireceğim. Gireceğim.
Gel.
Bu.
Selamun aleyküm.
Ya.
Ah be.
Aa! Çok sinirliyim şu an. Çok sinirliyim. Kaç.
Koş koş.
Kaç. Lan oğlum buradan adam çıktı ya.
<laughs> Önüne çıktı.
Ultim yok.
Of, hadi be.
Çaldın mı?
Alamadım.
Çalamadın. Ultim gelmedi ya. Lan dur. Oğlum beni sinirlendirmeyin.
Niye var?
Ya bu Fiora ne fokus atıyor ya? Nesin lan sen? Yürü. Aa! Oyun oynamayayım diye adam elinden geleni yapıyor ya Fiora.
<laughs>
Giriyor, giriyor. Adam çok da güzel girdi. Hop hop. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Demeyin böyle ya. Zed'e giriyorum. Zed'e giriyorum.
Yazık lan Zed'e.
Nope. Ya.
Oha!
<laughs> Kaç tane ulti attık lan adama.
<laughs> Yazık adama, ne yapıyorsun?
<laughs> İçinden geçtik lan. Ejder, ejder. Yine mi? Hayır, tamam, daha çıkmamış. Aha öldün.
Aha.
Öldün Caitlyn.
A
Vur vur. Boom.
Lan!
<laughs> Kase atacaksın, atamadın Buğra.
Traplere bastım. Trapler beni sekteledi. Adam <laughs> özellikle beni alamamam için. R var. Destek olurum. Ah, ah yedi mi?
Bana girer bence. Yemedi, yok. Niye yemediğini anlamadım ama.
R at. Ah be.
Girdi. Lan! Gerçekten mi? Adam kopyası bir gösterdiği şey gerçeğiymiş lan.
Übert mi?
Yeter! Yeter lan yeter!
Ne yaptı?
Nerede?
Nereye gitti?
Ne bileyim oğlum.
Çalı da çalı da.
Aha! Oh be!
Kara köpek seni.
Ay nasıl rahatladım ya. Vallahi rahatladım. Yeter be. Şeytani herif. Şeytan şeytan. Aha lan.
Ah be.
Oğlum bu adam niye şey atmıyor?
Güzel. Ah ah aldın.
Ee.
Helal.
Oğlum Fiora W atar diye <laughs> düşündüm de niye atmadı anlamadım.
Ben de bekledim.
Aa! Gel. Bak ya. Bak. Vallahi bıktım. Gerçekten. Nerede? Burada.
Vurdun.
Gel yardım.
Shield'ini.
Yardım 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 yardım. Tankla kuleyi. Ulan!
Ah!
Lan! Lan adam ulti atıyor.
Lan ölüyor.
Tık öldü. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Şaka oyunu bitiriyor bu arada.
Sen mi vurdun lan onu? Oha!
<laughs> Vuruyorum biraz. Vay Bora. Aha aha. Bora. Bora acil yardım.
Oyunum dondu.
Bora nasıl oyunun donuyor? on tane mece yükü kaybettim. Aldığım gibi.
Ya bir.
Caitlyn'i izle. Bora. İzliyor musun?
Evet, yarışmacımız Yaşar
R var mı?
Evet.
yürüyor.
Hadi.
Yaşar hazırlanıyor.
Güzel.
Ya.
Mükemmel bir atlayış.
Ya var ya ama yani dördü de çıktı ortaya sonrasında. Hadi ya oradan. Buluruyorum ha.
Skill show yapıyorum ben de.
Manyak diyor ya Zeda. <laughs> Bir takım kavga gürültüler.
Bence oraya gitme.
Evet. Yardım. Hadi kata, hadi kata, hadi kata.
Evladım.
Hadi. Ya kata. Kata yapma. Çok güzel yer ayarlamıştık adama ya.
Burada adam.
Aha. Ne oluyor?
Gel.
Aldınız.
Bu sefer farklı oynayacağım. Direkt içlerine girerek değil. Madem öyle ama çarpım yok. Çarpım yok. Çarpım yok. Çarpım yok, dikkat.
Se- Dur o zaman ben alayım. Tamam.
Tamam.
Şöyle patlamadı bile.
Helal, <laughs> iyiydin. Süperdin.
<laughs>
Biz bu Fiora'yı nasıl halledeceğiz Buğra?
Camille'i önden yollayacağız. Aha ya da böyle bir şey.
Öldüm ki oğlum. Oy, kaç saniye yedim stun. Ha ha. Öldü sonunda ya. <laughs> Katalan çok güzel bir Zhonya geldi. Gördün mü Katan'ın Zhonya'sını gördün mü?
Hadi be. <laughs> Bir taktik falan olmadı.
Ultiyi yedikten sonra açtı Zhonya'yı dümdüz yürümek yerine.
Geliyorlar mı? Aa!
Evet geliyorlar. Bak dedim ya lazım olacak diye. Ben giriyorum ya.
Bittin lan beni! Lan beni şerefsiz! Tutmadı.
Gel buraya. Gel.
Oha oha!
Madem öyle işte böyle oğlum. Hah. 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 Oh be. Ne rahatladım ya. Yeter lan.
Heal var. Koş. Ah!
<laughs> Gördün mü?
Ah!
Gördün, gördün mü?
Senin
Do ah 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 yardım yardım. Dondu çarım az önce. Oha o neydi ya? Orijinali burada. Aa flashladı.
Flash.
O ne? Ya.
E falan lan ölen ben oldum.
Allah Allah. <laughs> Çalıdan Z çıkıyor.
Aa!
<laughs> Öldü bir de sağ.
Kaçtı bir de ya, inanılmaz. Ben onu korumak için siper ettim kendimi.
Aha.
Aleykümselam lan Berkay.
Ya! Kutu ne? Kutu ne? Kutu ne?
Ama giden avlandı.
Tam ulti atıyordum. Hadi be be Z. Allah'a emanetsin. <laughs>
<laughs>
Z beni istiyor oradan hala. Ya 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 vallahi var ya.
Aa! Havada öldün.
İki kere yaptık şunu. Bir daha yaptırtmadılar ha. Evet bitti maç.
<laughs>
Arkadaşlar çok acayip güzel. İki kere çok çok iyiydi de gerisini hatırlamıyorum. Bayağı eğlenceli. Adamlar bir yerden sonra salmadılar, izin vermediler. Umarım eğlenmişsinizdir. Farklı fikirleri aşağıda yorumlara yazıp e, beğendiklerinizi beğeni atarak yukarı çıkartmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.